İlk filmin olaylarından bir süre sonra Manny, Sid ve Diego'nun da dahil olduğu hayvanlar büyük bir buzul vadisinde huzurlu bir yaşam sürmektedir. Ancak vadinin çevresindeki buzullar hızla erimektedir ve bu erime tüm vadinin büyük bir sel felaketiyle yok olmasına neden olabilecek bir tehlikeyi beraberinde getirmektedir. Film bu yaklaşan felaketin fark edilmesiyle başlar. Sid kendisini çocuklara kamp lideri gibi tanıtmaya çalışır ve küçük hayvanlara liderlik etmek ister ama genellikle alay konusu olur. Hikaye Manny, Sid ve Diego'nun günlük yaşamlarını sürdürdükleri buz vadisinde başlar. Tüm hayvanlar burada toplanmış suların ve buzların arasında eğlenceli zamanlar geçirmektedir. Ancak vadiyi çevreleyen buzullar çatlamaya başlar ve vadiyi koruyan devasa buz barajı çözülme tehlikesiyle karşı karşıya kalır. Bu durum vadiyi büyük bir sele sürükleyebilir. Olası felaketin farkına varan kahramanlarımız ve diğer hayvanlar vadiyi terk ederek daha güvenli bir yere ulaşmak zorundadır. Yolculuk sırasında kahramanlarımız Manny'nin türünden başka bir mamut olan Ellie ile karşılaşır. Ellie'nin geçmişi ilginçtir. Kendisini bir keseli sıçan sanmaktadır çünkü çocukluğundan beri keçeli sıçan olan iki kardeş Crash ve Eddie tarafından büyütülmüştür. Ellie gerçek kimliğini kabullenmekte zorlanır ve bu durum Manny için başlangıçta kafa karıştırıcı olur. Manny uzun süredir soyunun tükendiğini düşünmektedir ve Ellie'yi gördüğünde hem şaşırır hem de duygusal olarak etkilenir. Ancak Ellie mamut olduğunu kabul etmeyip keçeli sıçan gibi davranınca aralarındaki ilişki karmaşık bir hale gelir. Manny ve Ellie arasındaki çatışmalar zamanla aralarındaki dostluğa ve potansiyel bir aşka dönüşür. Bu yolculukta her karakter kendi korkularıyla yüzleşir. Manny, soyunun devamı ve yalnızlık korkusuyla yüzleşir. Sid, gruba liderlik etme çabasında ciddiye alınma arzusunu taşır.
Size göre ben hiçbir iş beceremiyorum ama ben de bu grubun normal bir üyesiyim. Bu grubu ben kurdum. Bu yüzden bana artık saygı göstermelisiniz.
Diego, su korkusuyla mücadele eder. Geçmişte hiç yüzmemiştir ve derin suya düşme korkusu vardır.
Ee, Diego, pençelerini çeksen diyorum.
Oh, tabii, affedersin.
Eğer seni tanımasam sudan korktuğunu düşünürdüm. <laughs>
Film boyunca karakterler hem birbirleriyle olan ilişkilerini geliştirir hem de içsel zayıflıklarını aşmaya çalışır. Grup yolculuğu sırasında birçok tehlikeyle karşılaşır. Eriyen buzullar nedeniyle zeminin kaygan hale gelmesi, dev dalgalar ve su taşkınları, suların içinde uyanan iki devasa tarih öncesi yaratık, prehistorik balık benzeri yaratıklar gruba saldırır. Tüm bu maceralar sırasında karakterler arasındaki dostluk pekişir ve Manny ile Ellie arasında duygusal bir yakınlaşma başlar. Ellie zamanla mamut kimliğini kabullenmeye başlar. Bu yaratıklarla yapılan mücadele Diego'nun su korkusunu yenmesini sağlar. En sonunda grup vadinin ucunda kurtuluşun yolu olan yüksek bir kayalığa ulaşır. Ancak tam o anda buz barajı yıkılır ve dev bir sel vadiyi sular altında bırakır. Sular hızla yükselirken tüm hayvanlar panik içinde yüksek yerlere ulaşmaya çalışır. Manny, Ellie, Sid ve Diego hayvanların güvenliğe ulaşmasına yardımcı olurken su altındaki yaratıklarla son bir mücadele verir. Diego cesaretini toplayarak suya dalar ve yaratıkları savuşturarak arkadaşlarını kurtarır. Tam her şey bitti derken Scrat yine istemeden büyük bir buz parçasını kırar ve suların yönünü değiştirir. Scrat sayesinde sel felaketi sona erer ve vadinin hayvanları kurtulur. Scrat, o meşe palamudunun peşinden sürüklenirken istemeden büyük bir olayın kahramanı olur. Scrat palamudunu deliğine yerleştirmeye çalışırken tam da baraj görevi gören dev bir buz kütlesinin en hassas noktasına denk gelir. Bu deliğe palamudu yerleştirdiğinde tüm sistem çatırdamaya başlar ve nihayetinde buz çatırdayarak kırılır, dev baraj patlar. Bu olay vadiyi tehdit eden dev selin yönünü değiştirir ve sular güvenli bir şekilde dağılır. Böylece vadideki tüm hayvanlar kurtulur. Kimse nasıl olduğunu tam anlamasa da Scrat aslında hepsinin hayatını kurtarmıştır. Ama ironik olan şu, Scrat bu kahramanlığı bilinçli yapmaz. O sadece palamudunun peşindedir. Felaket atlattıktan sonra Manny ve Ellie arasındaki bağ güçlenir. Ellie artık mamut kimliğini kabul etmiştir ve Manny ile yeni bir aile kurmaya açık hale gelir. Crash ve Eddie bu yeni ailenin eğlenceli üyeleri olarak kalır. Sid ve Diego ise her zamanki gibi Manny'nin yanında kalmaya devam eder. Film, kahramanlarımızın yeni bir hayata umutla bakmalarıyla sona ererken Scrat yine meşe palamudunun peşinden gitmeye devam eder. Ancak son sahnede Scrat tam meşe palamuduna kavuşacakken trajikomik bir şekilde başarısız olur.